Gol yememe orucunu Boliç'in bozduğunu belirtti. Şimdi Fenerbahçe maçının yankılarını Hürriyet gazetesi yazarı Reha Erus'tan alıyoruz.
Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında sergilediği oyun İtalyan basınınca övgüyle karşılandı. Ancak Sarı Lacivertlerin deplasmanda rakibine oranla çok üstün oynamalarına karşın 2 puan birden kaybetmeleri Rapid Wien Teknik Direktörü Dokupil'in zamanında 3 oyuncu birden değiştirmesine bağlandı. La Gazzetta dello Sport gazetesi Fenerbahçe eğlenirken Rapid'e yakalandı başlığıyla Boliç ve Okocha'nın sahanın yıldızları olduğunu, Türk takımının savunmasının ve presinin kusursuzluğundan söz ederek en az 3 gol kaçırdığını yazdı. Corriere dello Sport gazetesi de Manchester United'ın Juventus'a karşı bir tek tehlikeli akım bile yapamadığını hatırlatarak önümüzdeki Fenerbahçe maçı hiç de böyle geçmeyecek, önlemler alımını uyarısında bulundu. Reha Erus, Kanal D, Roma.
Dün akşam 20.15'te Interstar'ın Şampiyonlar Ligi özel programı başladığında sokakların bomboş görünümü Fenerbahçe Rapid Wien maçına olan ilginin göstergesiydi.
Kovalıyor. Boliç girdi araya. Gol pozisyonu. Gol yap Boliç'e gol. Top ağlarda gol. Fenerbahçe 1-0 önde Rapid karşısında. Hiç kademe hatası yapmamıştı Fenerbahçe. Ama Högh bu pozisyonda topu kaçırdı. Stumpf uzandı. Rüştü de engel olamadı. Belki de Högh'ün bu hatayı yapacağını beklemiyordu. Uzandı Rüştü ama topu çeviremedi. Bir birlik eşitlik var şimdi karşılaşmada.
İyi mücadele ettik ve gayet başarılı bir oyun oynadık. Şanssız bir gol yedik. Fark da atabilirdik ama kısmet böyleymiş.
Kazanmayı hak ettiğimize inanıyorum. İyi bir mücadele örneği gösterdik. Olmadı. Üzgünüz bir puana.
İkinci golü bulabilseydik eminim Galatasaray gibi maçındaki gibi bir farka gidebilirdik.
Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçından deplasmanda 1-1'lik skorla ayrılan Fenerbahçe kaçan galibiyete yanıyor. Başarılı futbolunu birden fazla golle süsleyemeyen Fenerbahçe'de defansın tek hatasının golle sonuçlanmasıyla gelen beraberlik taraftarların üzüntüsüne neden oldu.